Başlatsana.
Ha. Bu gece yan yana uyuyalım mı?
Hayır tabii ki de. Hayatta olmaz. Yani her zaman nasıl yatıyorsak öyle. Ayrı ayrı.
Ama sen uyurken böyle saçlarını severim.
Olmaz.
Üşüyen ayacıklarını ısıtırım.
Ay saçmalama.
Sabah da seni böyle öperek uyandırırım.
Hı.
Hı hı.
Böyle içine çekerek mi öpersin?
Hı hı. Bak tam böyle.
Yalnız ben şu an bayağı 3 saattir dışarıda kalmış dondurma gibiyim.
Yani beraber uyuyoruz.
Yok. Hayır tabii ki de.